Bir hınzırımı arayayım ben.
Alo canım.
Nergis, ne haber canım?
<laughs> İyiyim. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. İşten çıktım şimdi de. Bir sesini duyayım dedim. Ee, ne yapıyorsun? Müsait misin bugün? Buluşalım mı?
Ya bilmiyorum ki. Annemin gözü sürekli üzerimde. Seninle tanışmadan görüşmeme de izin vermiyor. Yalan söylediğimi de anlıyor. Geriliyorum ben de.
Ah canım benim, sen gerilme ya. Ben annenle seve seve tanışırım. Bak hiç merak etme. Annen beni çok sevecek. Lokum gibi çocuğum ben ya. Hangi anne sevmez böyle çocuğu?
Ya sever, orası öyle de işte.
O zaman şöyle yapalım. Sen annenle konuş. Müsait olunca ara beni. Bugün tanışalım biz. Artık adını koyalım. Böyle gizli saklı olmaz.
Tamam, ben bir konuşayım annemle, seni arayayım, olur mu?
Tamam canım, ara sen beni.
Tamam canım, öpüyorum. Bay bay.
Annenin rengini buldum <laughs> sonunda yavrum. Verirsin sevgiler, tamam mı?
Çok teşekkürler.
Ay iyi ki geldin. Ben kaçıyorum yavrum.
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Ay toptancıya gitmem lazım. Bayağı gülüm eksik, bir sürü eksiğim var yani. Biraz bir şeyler alacağım. Ne oldu, bir şey mi vardı?
Ee, Samet eğer müsaitsen bugün seninle görüşmek istiyor da.
İyi, olabilir. Ben e, bir saatlik bir işim var. Hı? Bir saat sonra çay bahçesine gel.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Alo canım. Annemle konuştum, tamam dedi. Evet. Bir yarım saat sonra çay bahçesinde buluşalım, olur mu?
Tamam canım, görüşürüz.
Tamam. Tamam, hadi bay bay. Abla, annem bugün Samet'le tanışacak.
Ay kız gel, gel otur anlat.
Vallahi aradı beni, görüşelim dedi. Anneme söylesem bin tane soru soracak, mırın kırın edecek şimdi. Ben de pat diye söyledim Samet'e. Samet annem seninle tanışmadan benimle görüşmene izin vermiyor dedi.
Oh, iyi yaptın. Yalnız iyi çocukmuş ha maşallah vallahi. Bunun yerinde başka birisi olsa hayatta öyle şeyleri kabul etmez. Böyle kırk tane bahane uydurur ayaküstü be.
Aynen vallahi. Hemen görüşelim dedi zaten.
Ha, iyi aferin.
Ha, o günkü çocuk mu? Hani taksiciye kafa tutan delikanlı.
Kurtuluş.
Enişte.
Kurtuluş sen hatırladın mı? Ha? Hafızan yerine mi geldi Kurtuluş?
Yok gelmedi ya bir yere. Birden öyle şeyden refleksmen olarak attım demek ki. Tuttu mu? O, doğru mu söyledim?
Doğru söyledin enişte, o çocuk.
Ha.
Kurtuluş. Ee, benimle, bizimle ilgili bir şey geldi mi aklına ha?
Yok hiçbir şey hatırlamadım. O da nasıl oldu anlamadım vallahi. Birden öyle <laughs> diye çıktı.
Gelmedi mi?
Yok.
Tüh ya. E tamam.
Üzülme, üzülme. Ee, gelir. Zamanla o da gelir Kurtuluş. Ha.
Ay inşallah artık işte kısmet. Bakalım.
Neyse ablacığım ben şimdi çıkıyorum.
Ha.
Eve gideceğim, bir üstümü falan değiştireceğim. Sonra çay bahçesine geçeyim diyorum. Şöyle Samet'le görüşeyim annem gelmeden.
Ha. Hazır gitmişken önden annemle ilgili de birkaç tüyo versen.
Abla ne tüyosu ya? Annemin gözüne girdi girdi. Yoksa ağzıyla kuş tutsa yaranamaz.
Bana mı söylüyorsun sen? Hı. Kurtuluş ilk gördüğünde de pek haz etmemişti. Şimdi de etmiyor. Hoş. Pek haksız da sayılmaz ama neyse.
Neyse öpüyorum. Kolay gelsin, görüşürüz.
Hı. Ay güzel kardeşim.
Acaba ben böyle ayak altında dolaşmasam mı? Ee, ne bileyim hani benim bir işim mi vardı? Ben şoför müydüm? E ben gideyim çalışayım o zaman.
Ay aa, nereye Kurtuluş? Otur oturduğun yerde ya. Daha senin hafızan yerine gelmedi. Sen merak etme, biz patronunla konuştuk. Bir hafta izin verdi sana. Yok öyle. Senin hafızan yerine gelmeden öyle dibimden ayrılmayacaksın.
E, anladığım kadarıyla siz eşinizi, yani beni çok seviyorsunuz. Ha?
Hani seviyorum işte. Yani ne de olsa eşimsiniz. Ay ne diyorum ben be? Eşi eşimsin. Üf. E, ay dur bakalım bu işe yarayacak mı?
Ne işe yarayacak mı?
Ha. Senin en sevdiğin şey.
Benim en sevdiğim şey mi?
Merak ediyor musun?
Ha.
Hazır mısın?
Ha. Neymiş acaba benim o en sevdiğim şey?
Hmm. O zaman kapasana gözlerini.
Kapayım.
Ay, ta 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 tam. At yarışı. Hı.
At yarışı mı?
Ha, at yarışı.
Benim en sevdiğim şey bu mu?
Ha, en sevdiğim. Bu senin bütün hafızanı yerine getirecek. Bak görürsün.
İyi bakalım bakalım.
Ay inşallah işe yarar ya. Bana da kumar oynatıyor ya. Ee, Kurtuluş. Ee, şimdi sen at yarışı oynamayı çok severdin. Ama en son bana söz vermiştin. De.
Ben at yarışı mı oynuyordum?
Hı.
Aa bak hiç yakıştıramadım kendime. O ne kötü alışkanlık öyle.
Kurtuluş. Acaba sen hep böyle mi kalsan ya? Böyle çok mükemmele yakın bir şey oldun da. <clears throat> Şimdi birinci ayak. Peri kızı diyor. Asuman diyor. Ah! Gülşah. Kızımızın ismi. Gülşah, Gülşah. Evet. Birinci ayak Gülşah.
Ee, Yani ben hani çok anlamam öyle bildiğimden de değil ama... E, acaba isimlere göre yazmasak mı? Hani bildiğimden söylemiyorum yani. Öylesine.
Böyle iyi. Ee, ikinci ayak patron bey. Aa, Songül annemin adı.
Kesin yaptık.
Songül. Songül güzel isim. Hı.
Kesin yaptık.
Evet. Heh. Şimdi mavi. Tamam. Ha. Kupon da hazır olduğuna göre e, maçı da radyodan dinleriz. Tamam mı?
Ee, hani ben bildiğimden değil, öylesine <laughs> işte şey geldi böyle. Ee, acaba e, gidip önce bir şeyimi, kuponumu yatırmak lazım.
Ha. Öyle yapmamız gerekiyor değil mi?
Yani
E, ne kadardır peki?
en fazla yirmi.
Ha?
Hayır. Yani ne olacak ki ondan? Üç tane çizik şey yaptınız. Yani tutsa tutsa herhalde yirmi tutar.
Ha. Öyledir değil mi? Hı hı. E tamam o zaman. Sen gider yatırırsın değil mi Kurtuluş? Bak şurada mahalle...
Ya biliyorum biliyorum. Ee, şeyden canım, geçerken ben böyle göz olarak mı şey yaptıysam oraya bir an fark ettim gibi oldu. Ondan biliyorum dedim yani. Bulurum ama gidip.
İyi tamam. Sen bekle ben para getireyim. Heh.
Yemin ediyorum at yarışı için para vermeye gitti bana ya. Eğer bu kadın bana aşık değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum ha. Ulan yirmi liraya oynadığı kupona bak ya. Ben oynayacaktım bu kuponu var ya. Ee,
Ay. Hadi. Al. Heh. Biliyordun değil mi?
Ha, biliyorum o şeyden git.
Buradan düz çıkacaksın sağda.
E, tamam canım, en kötü sonra sonra bulurum ben orayı.
Hadi bak buradan çıkıyorsun böyle sokağın başında sağda.
Başında sağda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.